Abi sana ne oldu ya? Çok mutsuzsun.
Abi sorma ya. Bok gibiyim.
O zaman sana bir mantı yapayım.
Oley be.
Çek anana çek çek de çek babana. Al sana Makedonya.
Merhaba, ben Büyük Şef İskender Bol Tereyağlı. Bugün size mantı yapımını anlatacağım. Mantı yapımında pek de bir püf nokta yok. Suyu kaynatın. Kaynadıktan sonra tuz ve zeytinyağı ilave edin ki mantıyı attığınızda birbirine yapışmasın. Sonra mantıları içine katın. Su kaynıyor ya. Orta ateşe getirin, orta. Yanmasın. Takribi yedi sekiz dakika sonra mantınız hazır. İyice bir süzün. Tabaklara servis edin. Üstüne yoğurt dökün. Ve en sevdiğiniz tereyağı ve pul biberi kızartıp üstüne ekleyin. Alın size mantı. Ya doktor, bir insan bir başkasını cezalandırmak için hakikaten kendini öldürebilir mi ya? Olabilir mi böyle bir şey? Hı? Ya zaten intiharların çoğu bir başkasını cezalandırmak için yapılmıyor mu? Sabri Bey. Tabii. Bravo. Bravo. Ben de öyle düşünüyorum. Gidelim hadi. Ne duruyoruz?